来るところカウントでわーっと
Nakavt etmek için yumruklara ihtiyacın olduğunu söylerler, ta ki Mona Kimura'yı tanıyana kadar. Mona Kimura ringe kollarını kullanmadan giriyor ve yine de rakiplerini hiçbir şey olmamış gibi nakavt ediyor. Bugün sadece bacaklarıyla dövüşen bir kızın ona meydan okumaya cesaret eden herkes için nasıl bir kabusa dönüştüğünü keşfedeceksin.
当てれば十分倒せるタイミングがあるんで。
さあ伸び
Mona Kimura, on iki Nisan iki bin birde Japonya'nın Gifu eyaletinin Mizuho şehrinde doğdu. Dövüş sanatlarına adımı biraz tuhaf bir şekilde başladı. Çok küçük yaşlardan itibaren anne ve babası onu uzun süreler boyunca tek ayak üzerinde durmaya zorluyordu. Diğer çocuklar oyuncaklarla oynarken küçük Mona olağanüstü bir denge ve bacak gücü geliştiriyordu. Ringde çok kolay görünen o tek ayak üzerindeki dengeyi çocukluğundan beri çalışıyor. Sadece dört yaşındayken resmen karate antrenmanlarına başladı ve bu da kendine özgü dövüş stilinin temelini attı. Mona kickboks dünyasına adım attığında Chun-Li ile karşılaştırmalar gecikmedi. Chun-Li, yıldırım hızındaki tekmeleriyle mükemmel dengesini korurken attığı çoklu hızlı tekmeleriyle ünlüdür. Mona'nın tarzı da çok benzer. İnternet videolarla doldu. Hatta fifty Cent bile hızlı tekmelerinin ona oyun salonunda kare tuşuna basmayı hatırlattığına dair şaka yaptığı bir video paylaştı. Mona bu karşılaştırmayı tamamen kabul etti ve bunu röportajlarda, sosyal medyada kullandı ve ringdeki karakterinde de. Mona sıradan bir karşılaştırmayı gerçek bir marka kimliğine dönüştürdü. Onun bacakları tamamen öngörülemez. Çoğu dövüşçü yumruk atarken Mona aynı hız ve sıklıkta tekme atıyor. Bacakları kollarının bir uzantısı haline geldi.
えー、距離をじわじわと詰めながら今の空を
うん、前蹴りの後の際ですよね。当てれば十分倒せるタイミングがあるんで、本当に素晴らしいです、このタイミングは。
さあ伸び、えー、当てました。そしてふたつ
Bacaklarını bir mızrak gibi kullanıyor, mesafeyi koruyor ve alanı kontrol ediyor. Rakipleri tekmeleri görebiliyor ama buna karşı hiçbir şey yapamıyorlar. Bu, insan bir kirpiyle dövüşmek gibi. Çok yaklaşırsan dikenlerini batırır. Bacakları sürekli hareket halinde olan bir kobra gibi saldırmaya hazır biriyle mesafeyi kapatmaya çalıştığını hayal et. İlk iki dövüşünden sonra birçok gözlemci ölümcül bir tahminde bulundu. Sadece tekme atıyor, bacaklarını devre dışı bırak, biter. Bu kişiler acı bir ders almak üzereydi.
まあ、まさにその蹴りを出すタイミングも。
変幻自在という木村。
いや、ほんと全く崩れないのがね、足を面白いように前足を。
当てていきます。長いですね。
Üçüncü dövüşünde Mona onu hafife alan herkesin korkunç bir hata yaptığını kanıtladı. Rakiplerini okur, anında uyum sağlar ve dövüş sırasında gelişir. Bu, olağanüstü yüksek seviyede bir dövüş zekasıdır. Mona evrensel bir askerdir. Ne geleceğini asla bilemezsin. Yıkıcı bir tekme, keskin bir direk, güçlü bir kroşe. Belirsizlik bir silahtır. Boks yılları sadece bir geçmiş değil, onun cephaneliğinin aktif bir parçası. on altı Kasım iki bin yirmi dörtte Mona'nın profesyonel debutu, deneyimli Japon dövüşçü Ayo Ogawara'ya karşı acemi boks şampiyonunu sınamaya hazır. Bacakları hakkında söylenen her şeyden sonra Mona temiz jablerle ve çevik hareketlerle başlıyor, hemen rakibinin aklıyla oynamaya başlıyor. İlk büyük tekmesinde Ogawara'nın blok yapmasıyla yere düşüyor.
木村モナがサウスポー、そして荻原愛がオーソドックス。
Ama bak, Mona tek bacağıyla öyle rahat zıplıyor ki sanki eğleniyor gibi. Çocukluğunda yaptığı antrenmanlar meyvesini veriyor. Gösteriş yaptığı için küçük bir darbe alıyor ama sağlam bir kroşeyle karşılık veriyor. Böylece sadece iyi bir tekmeci olmadığını, aynı zamanda iyi yumruklara da sahip olduğunu gösteriyor.
元ボクシングっていうね、そういう実績。
とにかくパンチで私は倒したいんだと、そういうことを言っています。
うんうん。
Ogawara bir klinçe atılıyor ama Mona onu itiyor, sendeleyip yere düşmesine sebep oluyor. Gawara, Mona'nın kafasına birkaç iyi kroşe indiriyor ve üstünlüğünü kurmaya çalışıyor. Mona'nın cevabı ise acımasız oluyor. Çeneye yıkıcı bir kombinasyonla saldırıyor ve Ogawara'yı şaşkın bir ifadeyle yere seriyor. Hızla ayağa kalkıyor ama yerde kalabilirdi.
はい。激しいパンチの打ち合いを、期待とは思ってますね。
オーマインテだ。そう、インローから今右が決まっ
Mona kan kokusunu alıyor ve bir kroşe daha savuruyor. Ogawara çaresizce ayakta kalmaya çalışıyor ama başaramıyor ve Mona'nın sağ kroşesini tam anlamıyla yiyor. Hepsi bu. Muhteşem bir nakavt.
ああ、そうなんですか。
えー、じゃあ本当に。
なな連覇っていう感じだったんです。印象的には。さあ来るところカウンターで、あーっと今度は右。
<laughs> すごい。
さあいちラウンド。
İşte Mona gülümsüyor. Sanki hafif bir sparring seansını yeni bitirmiş gibi. Japon kickboksuna yeni bir güç gelmişti. İkinci dövüş, Chun-Li gösterisi, yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş.
İki ay sonra Mona Yuka Namiki ile karşılaşıyor. Burada Chun-Li deneyiminin tamamının tadını çıkarıyoruz. İlk andan itibaren o bacaklar harekete geçiyor. Yumrukları karıştırıyor ama bacaklar uçmaya başladığında tam anlamıyla bir taciz oluyor.
とこかなと思ったんだけど、最初まずね、もう体、はい、
ええ、と面白くないんだと、とにかくこう蹴りをうまく散らしな
がありつつ、ボクシングでも実績があるという。
左当たりました。半経過しましたけれども、この木村のまあパンチと蹴りというのはどういうふうにご覧になってますか。
Mona vücuda, kafaya, her yere tekmeler savuruyor. Sonra klasik Chun-Li tarzı geliyor, hiçbir yerden çıkmış gibi görünen hızlı tekmeler.
うん、前蹴りの後の際ですよね、着地した後とか、あと片足になってるっていうリスキーな場面で
ええええ
Bacaklarını bir mızrak gibi kullanıyor, geçilmez bir alan oluşturuyor. Bacakları Yuka'nın mesafeyi kısaltmasına izin vermiyor, Mona'nın kafası ise tamamen ulaşılamaz görünüyor. Mükemmel bir mesafe yönetimi saldırı gücüyle birleşiyor. Eğer rakipleri o bacakları aşmayı başarırsa, boks şampiyonu olduğunu hatırlıyor, isabetli kombinasyonlar uçuşmaya başlıyor ve Yuka bunu gerçek zamanlı olarak öğreniyor.
されてしまうぐらいの威力があるのはこの木村選手の左の攻撃ですね。はい。
ええ、さあボディだ。そして右を返していこうというユカです。前蹴りが鋭く伸び、
Bir tekme özellikle akılda kalıcı ve neredeyse doğallığıyla küçük düşürücü, sanki şöyle diyor, geri çekil, mesafeni koru. Gerçek bir dövüşten çok bir antrenmana benziyor.
上げられてる時が非常に
ラートまとめていこうというユカです。
戸惑いますね、ゆか選手としてはですね。
え
はい、お腹にも来るし、下から上に突き上げても来るし、はい。
ええ
Yuka'nın yüzünde öfkenin biriktiğini ve soğukkanlılığını yitirdiğini görebilirsiniz. Bu kadar teknik becerisi olana karşı yapılacak en yanlış şey bu. Birkaç saniye sonra yüzüne aldığı darbeler başını geriye atıyor.
前蹴りをね、被弾しながらもですね、決して、はい、あの前進をやめないこのゆか選手のプレッシ
ええ、さあ突き上げるような蹴りでした。右を返していこうというユカ。
女子のアマチュアでこれ以上ない。
あ、ボディだ。これはノーダウン。
Son raunda Yuka güçlü bir başlangıç yapmaya çalışıyor ancak amansız saldırı karşısında bunalmış görünüyor. Mona acımasızca vurmaya başlıyor, tam hakimiyet.
ャー、着地した後とか、あと片足
ええ、あ、突き上げるようなこの、
Yuka bir şekilde üç raundu da atlatıyor, bu da onun ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor.
を切った後にすぐにパンチを当てれば十分倒せるタイミングがあるんで、
ええ、さあ伸びてきましたが、ええ、当てました。
でもスペシャリストですね。本当に素晴らしいです、このタイミングは。
そしてふたつ蹴りを当てていきました。
Sonuç olarak Mona için oy birliğiyle güzel bir zafer. O stadyumda hiç kimsenin dövüşü kimin kazandığı konusunda en ufak bir şüphesi yoktu. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş.
Bu, Mona'nın Satoko Osawa'ya karşı üçüncü ve en yeni dövüşü ve sizi uyarmam gerekiyor, bu dövüş gerçekten zorlu, çok zorlu. Mona hemen kendine özgü yüksek tekmesiyle başlıyor. Tam bir Chun-Li modunda Satoko'nun üzerine tekmeler yağdırıyor ve keskin yumruklar ekliyor. Başından itibaren Kosawa tamamen kafası karışmış gibi görünüyor. Dayak sürerken Mona ringe tamamen hakim hissediyor. Neredeyse tüm yumrukları, özellikle keskin yumrukları ve kroşeleri isabetli. O boks antrenmanlarının yılları kendini belli ediyor. Mona ne zaman ve nereye vuracağını seçerek durumu kontrol ediyor. Satoko temelde bir atış poligonunda hedef gibi yüzü kanamaya başlıyor. Mona gücünü artırıyor. Bir noktada Satoko'nun kafası öyle bir şiddetle geriye gidiyor ki neredeyse kopacak gibi görünüyor. Bu sadece kazanmak değil, işleri açıklamak. İkinci round Osawa'nın kafasına yıkıcı bir jab ile başlıyor. Hemen ardından gelen yüksek bir tekme Osawa'yı yere seriyor. Nakavt. Mona'nın dövüş hareketini yeniden izliyoruz. Ama Osawa'nın yüzüne bakılırsa yerde kalmalıydı. Osawa artık kendini düzgün savunmaya çalışmıyor, tekrar yere düşüyor ve yüzü ezilmiş bir domates gibi görünüyor. Hakem onu köşeye götürüp yüzünü temizliyor ve durumunu kontrol ediyor ama Osawa inatçı. Dövüş yeniden başlıyor ama herkes bunun bir zaman meselesi olduğunu biliyor çünkü Satoko ağır darbeler almaya devam ediyor. Hakem merhamet edip dövüşü durduruyor.
Teknik nakavtla zafer Mona'nın şu anda rakiplerinin ne kadar üzerinde olduğunu gösteren bir performans. Mona'yı büyüleyici yapan da bu. Instagram'ına bakıp röportajlarını izlersen onu ring dışında görürsün. Bu neşeli ve gülümseyen genç kızın birinin yüzünü kanlar içinde bırakabileceğini asla hayal edemezsin. Kişiliğiyle dövüş tarzı arasında büyük bir çelişki var.
これだったらいける。美味しそう。
Neşeli, iyi kalpli, hep gülümser. Ama ringde rakiplerini elleriyle veya bacaklarıyla parçalayabilen, hassas vuruşlar yapan bir dövüş makinesine dönüşüyor. Mona Kimura sadece kazanmakla kalmıyor, tarzıyla kendi markasını yaratıp izleyicileri de eğlendiriyor. Dövüş sporlarında başarılı olmak için geleneksel bir kalıba uymanın şart olmadığını kanıtladı.